Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba. <clears throat> Biz İstanbul'dayız ve 20. kattayız. Çok lüks bir dairede yaşıyoruz şu an. Bu da akrabam benim Emir Ali. Yok, bu birazcık ne diyeyim artık. Neyse. Arkadaşlar, biz İstanbul'da 20. kattayız ya. 20. katta çok korkuyoruz. Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar şu an bayağı bir lüks dairedeyiz. Burada işte, bilmiyorum neyse. <laughs> Çok mutluyum şu an.
Bismillah.
Lan dur, telefon ne oluyor? Ne oluyor? Dur.
Arkadaşlar gel bayılacağım.
Arkadaşlar bayağı bir deprem oluyor şu an. Aa! Ayağım kırdım. Birazcık arkadaşlar deprem birazcık durdu. Videoyu durdurdum çünkü kekelemeye başladı konuşurken. Korkudan. Yerler böyle oldu.
Evet. Allah'tan arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an çok korkuyoruz. Dur Ali, Ali. <laughs> Ali. İyi misin? Uyan. Lan. Lan. Baksana. Son kez uyarıyorum. <laughs> Önce yüz yıkamaya gitti. <laughs> Lan!